Ehli tarikin ahvali. Ey salik, ehlullah buyurmuşlardır ki salikler iki kısımdır. Biri salik-i meczup, diğeri de meczubu saliktir. Salik-i meczup evvel ilahi asarı müşahede eder, asar ile esmayı anlar. Esma-i ilahiye ile sıfatı ilahiyeye, sıfatı ilahiye ile fenafillaha, fenafillah ile de bekabillah'a vasıl olur. Alelekser saliklerin hali budur. Kitap ve sünnette bunlara işaret vardır. Meczubu salik ise evvel bekabillahı müşahede eder, istidat ve liyakatine göre kendisine bazı sırlar zuhur eder. Sonra safha safha fenafillah, sıfat-ı ilahiye ve esma-i ilahiye, nihayet asar-ı ilahiyeyi müşahede eder. Salikin iptidası meczubun intihasıdır. Yani salikin son vardığı yere meczup daha başındayken varmıştır. Salikin hali eşyayı Allah Celle Celaluhu'na vasıl olmak için müşahede etmek, meczubun hali ise eşyayı Allah ile beraber müşahede etmektir. Meczubun seyri suluku mahvu fena, sekir, kendinden geçme hali ile, salikin seyri suluku da sahvu beka, uyanıklık, his alemine dönmek hali ile son bulur. Salikin seyri suluku aşağıdan yukarıya gitmek, meczubun seyri suluku ise yukarıdan aşağıya inmektir. Meczupların seyri suluku mahvu fena ile son bulduğu için onlar mürşit olamazlar. Bir kimsenin mürşit olabilmesi için sülûk edip hakka vasıl olup fenafillah makamından sonra bekabillah makamına ermesi lazımdır. Çünkü bu makam enbiyanın varisleri olan mürşid-i kamillerin makamıdır. Zira makam-ı irşad ancak fenadan sonra beka tahakkuk eden kimse için sahih ve salim olur. Sahvu beka makamı mahvu fenadan üstündür. Mürşid-i kamillerin halleri de evvela sülûk, saniyen cezbe-i ilahiye ile hakka vuslat, sonra da bu usul üzere insanları Allah Celle Celaluhu'na davet edip tebliğ ve irşad için sayu gayret etmektir. Hadis-i şerifte Rahman olan Allah'ın cezbelerinden bir cezbe ins ve cinnin ameline denktir buyurulmuştur. Cenab-ı Hakk'ın cezbi ins ve cinnin amelinden eftaldir. İnsanın kendi kuvvet ve takatiyle Cenab-ı Hakk'a suluk ve kurbiyetiyle Cenab-ı Hakk'ın ahsu cezbi arasındaki fark beynes sema vel arz gibidir. Cezbe, Cenab-ı Hakk'ın bir kulunu manen cezbedip kendi muhabbetine çekmesi, yaklaştırması demektir. Bazı kimselerin hilkatinde ateş unsuru galip olduğundan gelen hal ve füyüzata tahammül edemez. Cezbelenir, ağlar. Zarfı olan ceset ona tahammül edemez. Cezbe-i Rahman sakaleynin yani ins ve cinnin amelinden eftal olması nasıl olur denilirse, ins ve cinnin ameli kendi çalışıp kazanmasıyladır. Fakat Cenab-ı Hakk'ın ihsanı sınırsızdır. Bir kulun ameliyle kıyas kabul etmez. İşte Cenab-ı Vahidül Ataya olan Allah Zülcelal Hazretlerinin ihsanı da sınırsızdır. Bunu lütfedip bir vesile ile verir. Biz müminler de Cenab-ı Hakk'ın lütfuna mazhar olmak ve kendimizi sevdirmek için Peygamberimize tabi olmamız gerekir. Cenab-ı Hak buyuruyor: Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Nazm-ı Celil'ine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yoluna ittiba etmemiz lazımdır. Cezbesiz hiçbir veli yetişmemiştir. Çünkü Cenab-ı Allah bir kulunu kendi tarafına çekmezse hiçbir kimse kendi kendine Cenab-ı Hakk'a vasıl olamaz. Bazen sülük mukaddem olur ve bazen de cezbe mukaddem olur. Cezbe-i hakikiye sülükten sonra olan cezbedir ki bu daha makbul ve kamildir. Bu kısım meczuba salik-i meczup denilir. Meczubu salik ise müptedilerin halidir. İstikamette olurlarsa istifade ederler, değilse edemezler. Bazı meczuplar keşifler görürler ki bu hal kendilerini yoldan alıkoyar. Şeriate ittiba etmeyince o hali de kaybolur, mahrum kalır. İşte bu salikin hali değildir. Meczup olanın herhalde sülük görmesi lazımdır. Sülük ve cezbe ile terakkinin farkı yürüyen insan ile uçan teyyarenin farkı gibidir. Cezbe ve aşk yolu daha yakındır. Cezbe sahibinde iki şekilde zuhur eder. Bir kısmı sakindir, zahirde ve vücutta cezbe eseri görülmez. Fakat sahibinin batını meczuptur. Batında hissedilen hal lezzet cezbe eseridir. Diğer bir kısmı ise maye-i fıtratta nar cesede galip geldiği için cezbe zahir olur. Gelen füyüzat-ı ilahiye teskin edilemediği için sesli olarak Allah tezekkür edilir. İrşat için her halde suluk lazımdır. Meczup olanların hali arizidir, asli değildir. En eftali saliki meczuptur. Yani sulukten sonra hakiki cezbeye mazhar olanlardır. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri hali istiğrakta deryaya dalar gibi müstehrak olurdu. Hali sahva gelip ayrılmak için Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya bana kelam et, konuş ya Hümeyra buyuruyorlar. Bazen de dünya işleriyle bir maksada mebni meşgul olduklarında vücudu şeriflerinde bir ağırlık arız olur. O vakit Hazreti Bilal radıyallahu anha kalk ya Bilal bizi ferahlandır diye buyururlarmış. Cenab-ı Hak buyuruyor. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunan her şey onu tesbih eder. Onu övgü ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz onların tesbihini anlamazsınız. O halimdir, bağışlayıcıdır. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin beyanına göre mevcudat lisan-ı hal ile Allah'ı zikir ve tesbih eder. Yalnız bunların uyanıklık dereceleri farklıdır. Şöyle ki içlerinde cemadat hakkı zikir ve tesbih etmekte en uyanık olanıdır. Hiçbir maişet ve masiva düşüncesi olmadan hakka uyan, hükmüne ram olan, emre muti ve münkat bulunan varlıklardır. Taş, toprak, su ve madenler bu gruba dahildir. Nebatat hakkı zikir ve tesbih etmekte cemadattan bir derece noksandır. Zira bunlar neşv-ü nema veya hayatını idame etmek, meyvesini yetiştirmek için suya, toprağa, güneşe, havaya ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları temin esnasında gaflete düçar olabilirler. Hayvanatın Cenab-ı Hakk'ı zikir ve tesbih etmedeki dereceleri nebatattan da aşağıdır. Çünkü büyümeleri ve çoğalmaları, hastalıkları, hareketleri, maişet çabaları ve ihtilafları dolayısıyla bunlar daha ziyade gaflete düçar olurlar. İnsanlar nebatat ve hayvanlarda olan bir cümle ihtiyaçlarla maluldur. Ayrıca insanların akıllarına nefislerinin galip olması itibariyle de benlik, hayalat, havatır, hafıza, şüphe, vesvese, dünyevi hırs ve ihtilafları onları devamlı gaflete düçar eder. Bunun için Cenab-ı Hak İnsanları irşat kastıyla vahiy inzal buyurmuş, Nebi ve Resul göndermiş, hakkı bildirmiş ve tariki hidayeti göstermiştir. Yine de mevcudat içinde en çok gaflete maruz olanlar insanlardır. Ancak istisnaları vardır. İnsanlar içinde öyle kamil zatlar vardır ki onlar bir lahza dahi Allah'ı unutmazlar. Her an Allah'ı zikr halindedirler. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde aklı selim sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler. Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Seni tesbih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanlardır.